Evet arkadaşlar, biz kara geldik. Şimdi sizlerle kar oynayacağız. <laughs> Bu kar topu size gelsin. <laughs> Gelin kardan adam yapalım. Aa, kedi patileri var. Bak. Kedi patileri.
Evet.
<laughs> Burada dedem kardan adam yapmıştı. Ben bozdum. Şimdi tekrardan ben kardan adam yapacağım. Eh.
Evet arkadaşlar, Antalya'ya kar yağmış. Biz de onu görmeye geldik. Antalya'ya bugün onu değerlendirmeye geldik. Hava oldukça soğuk ve üşütücü. Ama bu kar topu savaşı yapmamız asla engel değil.
Dur dur. Baba. Baba. Bir eğilsene. Eğil be. Bir şey yapacağım.
Bu izleyicilerimiz için. Bu abone olanlar için. Bu like atanlar için. <laughs>
Bu hepsi. Herkes için.
Au!
Ben ıskalıyorum.
Ah! Ah! Ah, çok soğuk. Ah. Bakın arkadaşlar, sizin için nelere katlanıyoruz. Size içerik yapmak için neler çekiyoruz. Bir like atıp abone olmayı bize çok görmeyin.
Babamı da öldürmeyeceğim, görmeyin.
Ah.
Ho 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 mu?
Ay.
Al sana ho ho ho. Bakın arkadaşlar, çok büyük bir kar topu.
Oh.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle kardan adam yaptık. Ve kardan kadın. Bu kardan adamımızın kafası. Baba ne yapıyor?
Malzeme veriyorum sana işte, birleştir orada.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hı?
Hiçbir şey yapmıyor.
Niye?
Sadece atıyor.
Ben topluyorum işte, seninle birleştir. Ellerim çok üşüdü ya.
Çorap giy eline, çorap.
Evet arkadaşlar, kardan adam ve kardan kadın yapıyoruz.
I'm walking through a land of peace and harmony. Come take me by the hand and join my fantasy. This dream has just begun. Come on and sing with me. I know a certain song. A certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
I know it's just a dream, it's not reality and not that what it seems. I'm sure my mind is free like Lucy in the sky. We just go on and on and fly away up high until the day is gone.
You just got to hold on to what your heart believes. You see you can't go wrong. Inside this land of dreams, we fly into the sun, across the Milky Way and sing our favorite song. A rainbow shows the way. La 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la, the magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free, just la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Taşla
I'm walking through a land of peace and harmony. Come take me by the hand and join my fantasy. This dream has just begun. Come on and sing with me. I know a certain song, a certain melody goes la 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 la. The magic melody goes la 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 la. Come on and sing with me, just la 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 la. Oh, music is the key, just la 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 la. So it will set you free. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şimdilik bu kadar. Birazdan görüşürüz.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, çok enteresan ayak izleri keşfettik. Şimdi size onları göstereceğiz. İzleri takip edeceğiz. Bakalım nereye çıkacak. Bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, biz ayak izlerini takip ederken bir tane köylü amcayla karşılaştık. Ava geliyorlarmış buraya zaman zaman. Zannedersek o ayak izleri köpeklere ait. Çok yukarıya tırmandık. Takip ettik, ne görürüz size ne gösterebiliriz diye. Ama av için geldikleri için zannedersem köpek ayak izleriymiş onlar. Ama amcanın söylediğine göre zaman zaman buralara kurt inebiliyormuş. Ama tabii bu mevsimde büyük ihtimalle kurtlar iniyordur. Defne'ye bunu söylemedik. Endişelenmesini istemiyoruz. Çünkü bulunduğumuz bölge biraz dağlık bir alan. Her şeyle karşılaşabiliriz. O yüzden belki birazdan toparlanıp gidebiliriz. Devam edersek izlersiniz. Devam edemezsek şimdilik bu kadar. Birazdan görüşmek üzere.
Gel ya. Olmadı. Bir daha.